ıslak toprakla karışmış demir kokusu. Taş duvarların içinde yankılanan ama dışarı çıkmayan o çığlık, güneş ışığı Kolezyum'un kumlarına vururken, aşağıda ışığın hiç ulaşmadığı karanlık tünellerde Roma'nın ismini anmamayı tercih ettiği bir şeyler oluyor. Kitlelerin eğlencesi için ölen köleleştirilmiş savaşçılar, yani gladyatörlerden hep trajik kahramanlar olarak bahsederiz. Ancak okul kitaplarının anlatmadığı bir hikaye var. Bu hikaye, gladyatörlerin arenada değil, arenanın altındaki hücrelerde bulduğu yakalanmış kadınlara ne olduğuyla ilgilidir. Roma'nın tutsaklarına ne yaptığı ve canavara dönüştürülmüş o adamların, yani gladyatörlerin zamanın unuttuğu bu tünellere birlikte inmeden önce onlara neler yaptıkları hakkında bir hikaye. Tarihin susturulmuş gerçeklerine adanmış bu kanalı desteklemenizi rica ediyorum. Abone olun ve beğeninizi bırakın. Bu basit bir hareket olsa da imparatorlukların kurbanlarıyla birlikte gömmeye çalıştıkları şeyleri açığa çıkarmaya devam etmemizi sağlıyor. Resmi versiyon rahattır. Roma'da kadınların yasalarla korunduğunu, gladyatörlerin sıkı bir kontrol altında tutulduğunu ve imparatorluğun ahlaki kodları olduğunu söyler. Ancak belgeler başka bir hikaye anlatıyor. Kazara hayatta kalan tanıklıklarda, asla korunmaması gereken özel mektuplarda, gündelik dehşeti istemeden ifşa eden soğuk ve bürokratik idari kayıtlarda yazılı bir hikaye. Pompei arşivlerinde bulunan ve yaklaşık olarak milattan sonra altmış iki yılına tarihlenen bir parçaya göre bir lanista, gladyatör okulu sahibi, hesap defterine şunu kaydetmişti. on iki barbar dişi satın alındı, dövüşçülerin eğlence amaçlı kullanımı için indirimli fiyat. Belge, sığır alımını not eden birinin soğukluğuyla devam ediyor. Özel kiralamalar yoluyla altı ayda geri kazanılan yatırım. Özel kiralamalar, bir uçurumu barındıran iki kelime. Roma, yakalanan kadınları insan olarak görmüyordu. Onlar savaş ganimetiydi, maldı, etti. Roma lejyonları Galya'yı, Cermenya'yı, Britanya'yı veya Kuzey Afrika'yı işgal ettiğinde erkekler öldürülüyor ya da ağır işler için köleleştiriliyordu. Kadınların ise farklı kaderleri vardı. Bazıları zengin evlerine hizmetçi olarak gidiyor. Bazıları genel evlere düşüyordu. Ancak daha az belgelenmiş, daha karanlık üçüncü bir kader vardı. Gladyatör okulları. Luduslar, gladyatör okulları, dövüşçülerini motive etmek, kontrol altında tutmak ve ödüllendirmek zorundaydı. Gladyatörler pahalı yatırımlardı. Eğitim, beslenme, tıbbi bakım. Tüm bunlar lanistalar için servet değerindeydi. Ve öldürmek için eğitilmiş, esaret altında tutulan, muhtemelen bir sonraki dövüşte öleceğini bilen bu adamlar tehlikeliydi. İsyanlar oluyordu. En meşhuru Roma'yı neredeyse yıkan Spartaküs isyanıydı.
Bu yüzden sahipler bir ders çıkardı. Gladyatörleri memnun, tok ve tatmin olmuş tutmak. Kadın tutsaklar bu kontrol sisteminin bir parçasıydı. Roma'nın en büyük gladyatör okulu olan ve yeraltı tünelleriyle doğrudan Kolezyum'a bağlanan Ludus Magnus'un bodrumlarında arkeologlar ayrı, küçük, dar ve duvarlarında zincirler olan hücreler buldular. Onlarca yıl boyunca tarihçiler bunların sadece itaatsiz gladyatörler için ceza hücreleri olduğunu varsaydılar. Ancak iki bin on sekizde bu hücrelerde bulunan kemikler üzerinde yapılan analizler farklı bir şeyi ortaya çıkardı. Bunlar tekrarlanan travma izleri taşıyan genç kadın iskeletleriydi. Herculaneum'da keşfedilen ve Vezüv'ün lavları tarafından korunan balmumu bir tablette Marco adında Trakyalı bir gladyatörün annesine yazdığı mektup yer alıyor. Rutininden, antrenmanlardan, dövüşlerden bahsediyor ve sonra neredeyse sıradan bir şekilde şundan bahsediyor. Zaferlerden sonra bize barbarları veriyorlar. Bunun hakkımız, ödülümüz olduğunu söylüyorlar. Ama gözleri bana azap veriyor. Uyuduğumda bile gözleri bana azap veriyor. Dehşetin içinde bile bir hiyerarşi vardı. Birçok dövüşten sağ çıkan kıdemli gladyatörler ayrıcalıklar, daha iyi konaklama, daha iyi yemek ve tutsaklara öncelikli erişim hakkı kazanıyordu. Çaylaklar ise arta kalanı alıyordu ama herkes katılıyordu. Çünkü reddetmek zayıflık olarak görülüyordu ve gladyatör dünyasında zayıflık ölüm demekti. Kayıtlarda kadınların isimleri yoktu. Kökenlerine göre Galyalı, Cermenyalı, Britanyalı veya bazen fiziksel özelliklerine göre sarışın, uzun, yüzünde yara izi olan tanımlanıyorlardı. Luduslara gelmeden çok önce insan olmayı bırakmışlardı. Romalı askerler onları yakaladığında, bileklerine zincirler takıldığında, mülkiyet belirten kızgın demirle dağlandıklarında, o anda Roma onların önemli olmadığına çoktan karar vermişti. M S yüz altmış beş civarında gladyatör okullarında cerrah olarak çalışan Galen adında Romalı bir doktor ayrıntılı tıbbi notlar bıraktı. Savaş yaraları için tedavileri, özel diyetleri, iyileşme egzersizlerini anlatır. Ve bu klinik notların arasında kısa ve rahatsız edici bir pasaj vardır. İkinci alt seviyede tutulan dişiler sıklıkla tedaviye dirençli ateşler geliştiriyor. İzolasyon önerdim ancak sahipler yenileme maliyetinin uzun süreli bakım maliyetinden daha düşük olduğunda ısrar ediyor. Yenileme maliyeti daha düşük. Galen, hasta tavuklardan bahseden bir çiftçi soğukluğuyla insan hayatından bahsediyordu. Ama daha da karanlık bir şey vardı. Roma'nın bir gösteriye dönüştürdüğü bir şey.
Tutsakları kullananlar sadece gladyatörler değildi. Kolezyum tribünlerinde, Circus Maximus'un araba yarışlarında, halk kutlamalarındaki Roma halkının kendisi de bu aşağılanmaya katılmak istiyordu. Roma'nın uyguladığı ancak okul metinlerinde nadiren bahsedilen bir tür halka açık infaz vardı. Damnatio ad bestias, yani canavarlara mahkumiyet. Suçlular, Hristiyanlar, savaş esirleri aslanların, kaplanların, ayıların olduğu arenaya atılırdı. Halk buna bayılırdı. Ancak daha da acımasız bir varyasyon vardı. Özellikle kendi toplumlarında üst sınıftan sayılan kadın tutsaklar, kabile şeflerinin kızları, rahibeler, yakalanan kraliçeler, tiyatral infazlara maruz bırakılıyordu. Bunlar, mitolojik tecavüz durumlarındaki kadın karakterleri canlandırmaya zorlandıkları Roma mitlerinin halka açık sahnelemeleriydi. Pasiphae ve Boğa, Leda ve Kuğu, Europa'nın kaçırılması. Suetonius adında Romalı bir tarihçi, İmparator Neron hakkında yazarken şunları anlatır. Soylu bir aileden gelen Britanyalı bir tutsağın Prenses Andromeda gibi giydirilip arenadaki direğe zincirlenmesini emretti. Sonra Perseus gibi giyinmiş bir gladyatörü serbest bıraktı. Ama onu kurtarmak yerine elli bin seyircinin önünde ona sahip olmasını emretti. elli bin kişi izliyor ve alkışlıyordu. Roma bu şiddete sadece izin vermekle kalmıyor. Roma bunu sanata, mite, ilahi bir eğlenceye dönüştürüyordu. Peki, gladyatörler kurban mıydı yoksa fail mi? Cevap, her ikisi de. Ve hikayenin bu kadar rahatsız edici olmasının nedeni de bu. Gladyatörler köleydi. Yakalanmış, satın alınmış, ölene kadar dövüşmeye zorlanmış adamlardı. Özgürlükleri yoktu, seçim şansları yoktu. Bir sonraki dövüşün ötesinde bir gelecekleri yoktu. Çoğu çocukluktan itibaren vahşileştirilmiş, öldürmek için eğitilmiş, acıya karşı duyarsızlaştırılmıştı. Onlar özünde Roma'nın bileyip kullandığı insan silahlardı. Ama aynı zamanda erkektiler. Sahipleri tarafından verilen geçici bir güç de olsa, ellerine güç geçtiğinde bu gücü kendilerinden daha savunmasız olanlar üzerinde kullandılar. Tutsak kadınlar onların düşmanı değildi. Savaşçı değillerdi. Sadece yakalanmış, dehşete düşmüş, hapsedilmiş kadınlardı. Yine de gladyatörler kendilerine sunulan bu ödülü kabul ettiler. Capua'daki bir ludusun duvarlarında bulunan bir grafiti şöyle der. Arenada on adama karşı zafer, geceleri gözlerimi kapattığımda yenilgi. Altına farklı bir el yazısıyla biri şunu eklemiştir. Tanrılar bizi yapmaya zorlandığımız şeyler için değil, kimse bizi zorlamadığında yaptıklarımız için yargılar.
Kimse onları zorlamıyordu. Lanistalar kadınları ödül olarak sunuyordu. Evet, ama gladyatörler reddedebilirdi. Bazıları reddetti ve bu belgelenmiştir. Nikomedes adında Yunanlı bir gladyatör, Galyalı bir tutsağı kabul etmek yerine kırbaçlanmayı talep etti. Diğer dövüşçüler tarafından alay edildi, ona zayıf kadın dendi ama o şiddet yerine aşağılanmayı seçti. Çoğunluk bunu seçmedi. Sistem acımasızlığı içinde mükemmeldi. Roma kurbanları alıyor ve onları faillere dönüştürüyordu. Vahşileştirilmiş adamları alıyor ve onlara vahşileştirecekleri başka insanlar veriyordu. Ve böylece şiddet döngüsü devam ediyor, meşrulaştırılıyor ve normalleştiriliyordu. Hayatta kalan kadınlar, ki çok azı hayatta kalıyordu, sonunda elden çıkarılıyor, en düşük seviyeli genel evlere, madenlere, uzak çiftliklere satılıyordu. Bazıları kayıtlardan öylece silinip gidiyordu. Onlar için mezarlar yok, anıtlar yok, taşa kazınmış isimler yok. Roma, askeri fetihleri kutlamak için zafer takları inşa etti, generallerin heykellerini dikti, imparatorları paralarda ve anıtlarda ölümsüzleştirdi. Ancak Kolezyum'un tünellerinden geçen tutsakları, muzaffer gladyatörlere ödül olarak sunulan kadınları, alkışlayan kalabalıkların önünde tecavüze uğrayanları, Roma onları unutmayı tercih etti. Ve bizler yüzyıllar boyunca bu unutuşa ortak olduk. Antik Roma uzmanı tarihçi Mary Beard'ın yazdığı gibi, Roma'nın ihtişamı çok yakından incelememeyi tercih ettiğimiz bir acı denizi üzerine inşa edildi. Çünkü eğer gerçekten bakarsak Roma'nın kullandığı insanlıktan çıkarma mekanizmalarının kaybolmadığını, sadece şekil değiştirdiğini görürüz. Evet, mekanizmalar hala duruyor. İnsanları soyut düşmanlara, barbarlara, teröristlere, yasadışılara dönüştürdüğümüzde Roma'nın kullandığı dilin aynısını kullanıyoruz. Belirli insan gruplarının daha az onuru, daha az hakkı, daha az merhameti hak ettiğini kabul ettiğimizde aynı mantığı sürdürüyoruz. Roma, tutsakların insanlardan daha aşağı olduğunu söylüyordu. Çünkü onlar barbardı, çünkü düşmandı, çünkü Roma'nın fethetme ve boyun eğdirme konusunda ilahi bir hakkı vardı. Ve bu mantık altında her türlü şiddet meşrulaşabilir. Her türlü dehşet eşyanın tabiatının doğal bir parçası haline gelirdi. Gladyatörler kendilerine o kadınları hak ettiklerini, bunun onların hakkı olduğunu, arenada hayatlarını riske atmalarının ödülü olduğunu söylüyorlardı. Ve bu mantıkla onlara azap veren gözleri, tünellerde yankılanan çığlıkları, ihlal etmeyi seçtikleri insanlığı görmezden gelebiliyorlardı. Roma hakkındaki en korkutucu gerçek zalim olması değildir. Birçok medeniyet zalimdi. En korkutucu gerçek, Roma'nın sistematik, organize ve normalleştirilmiş bir şekilde zalim olmasıydı.
Roma şiddeti bir kuruma, bir gösteriye, bir kültüre dönüştürdü ve bu yüzyıllarca işledi. Kolezyum tribünlerindeki insanlar özel canavarlar değildi. Onlar sıradan insanlardı. Babalar, anneler, tüccarlar, zanaatkarlar, çocuklardı. Yanlarında yiyecek getiriyor, sohbet ediyor, gülüyorlardı. Bir yandan da insanların öldürülmesini, işkence görmesini, tecavüze uğramasını izliyorlardı. Çünkü bu normaldi. Çünkü toplumları bunun meşru bir eğlence olduğunu söylüyordu. Bugün sırf toplumumuz meşru kıldığı için kaç vahşeti normal kabul ediyoruz? Kurbanlar daha az önemli, daha az insan, merhameti daha az hak edenler olarak kategorize edildiği için kaç acıyı görmezden geliyoruz? Vatikan arşivlerinde binlerce eski belge arasında korunmuş ilginç bir mektup vardır. Hristiyanlığın Roma'nın resmi dini olduğu ve gladyatör oyunlarının kademeli olarak kaldırıldığı beşinci yüzyılda yazılmıştır. Bir rahip diğerine yazar ve arenadaki ölümcül dövüşlerin sona ermesinden duyduğu rahatlamayı dile getirir. Ancak aynı zamanda bir endişeyi de ifade eder. Korkarım ki oyunları kaldırarak şiddetimizi yok etmiyor, sadece saklıyoruz. Ölümleri zevkle izleyen o adamlar yok olmadılar. Sadece aynı karanlık dürtüleri tatmin etmek için başka yerler, başka yollar arayacaklar. Rahip haklıydı. Şiddet yok olmadı. Sadece şekil değiştirdi. Sadece yeni kılıklar, yeni gerekçeler, yeni isimler buldu. Öyleyse bugün iki bin yıl sonra turistler elli bin Romalı'nın insanların ölümünü izlediği yerde gülümseyerek fotoğraf çektirirken, Kolezyum'un kalıntılarına bakıp bir soru sormamız gerekiyor. Gerçekten evrimleştik mi yoksa sadece zulmümüzü saklama konusunda daha sofistike hale mi geldik? Roma, tutsakların önemli olmadığını, sadece barbar, sadece mülk, sadece et olduklarını söylüyordu ve bu mantıkla her şeye izin veriliyordu. Bugün hangi benzer mantıkları kabul ediyoruz? Hangi insan gruplarının daha az önemli olduğuna sessizce, kolektif olarak karar veriyoruz ve bu kategorizasyonlarla hangi şiddetleri meşrulaştırıyoruz? Kolezyumun altındaki tüneller şimdi boş. Duvarlardaki zincirler paslandı, kemikler kataloglandı ve müzelere kaldırıldı. Ancak o dehşete izin veren zihinsel mekanizmalar, insanlıktan çıkarma, kategorize etme, savunmasızlara yönelik şiddetin normalleştirilmesi. Bunlar hala varlığını sürdürüyor. Çünkü güç hangi çağda olursa olsun kendi günahını kutsamanın bir yolunu her zaman bulur. Dehşeti haklı çıkaracak bir mantığı her zaman bulur. Sıradan insanları belirli zulümlerin gerekli, doğal ve hatta asil olduğuna her zaman ikna eder. Peki ya sen?
Roma'nın bu hikayesine baktığında, karanlık tünellerden geçen isimsiz tutsakları düşündüğünde, faillere bile azap veren o gözleri hayal ettiğinde, zamanımızla olan paralellikleri görebiliyor musun? Toplumumuzun nerede hala aynı mantığı sadece farklı kelimelerle kullandığını tespit edebiliyor musun? Yoksa Roma gibi çok yakından bakmamayı mı tercih ediyoruz? Kendimizin hep medeni, hep evrimleşmiş, doğruyu yanlıştan ayırt etmeyi hep bilenler olduğumuz o rahat tarih versiyonlarını mı tercih ediyoruz? Tutsakların gözleri yüzyıllar ötesinden hala bizi izliyor. Sonunda onları görmemizi, sonunda öğrenmemizi bekleyerek.